Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ı inceliyoruz. Şimdi ilk öncelikle şu anda ana ekrandayım. Evet. Ee, burada bir sürü şeyler varmış maşallah. Oynayalım isterseniz ve <clears throat> evet. Hadi bakalım. Bu arada size isterseniz karakterlerden bahsedeyim. Şimdi. Ah, karşılaşma bulundu ki. Evet. Phoenix alalım.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Bende niye burası gözükmüyor ya? Heh. Evet. Bakın gördüğünüz gibi duellocular yetenek ve becerilerini kullanarak takımların için rakibe bomba yağdıran ve çatışma başlatan kendi kendine yeten bombacılardır. Q yeteneği falso, kavisli giden fırlatıldı. Aa, ama ya. Evet. Hadi maç başla. Bu arada kötü oynarsam kusura bakmayın gerçekten. Gerçekten kusura bakmayın.
Tekrar sahalara indik şükür. Bir de üstüne kütür kütür yeni oyuncaklar deneyeceğiz.
Şimdi falso alalım. Ateş eden duvar. Okey. <laughs> Senin okunu yerim ben. Adamları göster.
Buldum.
Oh my god. Değiştir, değiştir, değiştir.
İş kafada bitiyor.
Dikkat!
Spike aldım.
Kafadan!
Oy! Arkadaşlar adamı körken e, kafadan vurdum.
Spike yerinde.
Aferin kız Jett.
Neredeler?
Bir düşman kaldı.
Bir düşman. Okey, şimdi menümüze gelelim. Şimdi silah alamıyoruz tabii ki de.
Ee, bir şey mi dedin? Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Ee, şunu alalım. Falso alalım. Okey. Scope açabiliyoruz silahta. Ben canlı yayın yapacağım muhtemelen de. Arkadaşlar bu arada canlı yayın yapmayacağım. Ee, şey yapacağım. otuz Nisan'da bu arada arkadaşlar bu oyun açık beta'ya kavuşuyor. Şu an kapalı beta'da ve ben oynuyorum.
Derin bir nefes.
Şans. Yani. Evet. O, tam tamına otuz Nisan'da açık beta'ya kavuşacak oyun Valorant. Evet bakın şimdi. Ay hoş.
Düşman görüldü.
Dikkat.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Oy. Evet, skor tablosuna baktığımızda <laughs>
Sırtlarını birimizden birine dönecekler elbet.
Oğlum ne oluyor lan? Spike aldınız mı gerçekten mi ya? Ben alacaktım, deneyecektim. Ah. Spike bende, müthiş. Spike bende, şöhret bende, hadi bakayım.
Var mı bana alan?
Jet, jet gibisin maşallah.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Aynen bence de yani. C'yi bir deneyelim.
Hop yukarı.
Oy. Bir saniye. Şimdi bunlar böyle şekil yapıyorlar değil mi? Dur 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 dur. Yanlış dur.
Bir düşman kaldı.
Aa, dikkat.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Hayır. Ha. Asist geldi mi lan? Gelmemiş. Benim ultim hazır değil.
Karşımıza çıkacak kadar aptallar.
Benim ultim niye hazır değil? Şundan iki tane al. Ateşten duvardan da al. Aa. Hadi kalkan alalım. Dur lan, silah almadım. Dur. Dur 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 dur. Dur dur. Heh, evet.
Selamun aleyküm.
Diyoruz ha.
Tabii oğlum, yakıyoruz ya. Jet Hanım.
Geliyor!
Evet şimdi.
Düşman görüldü. Ah!
Lan şansa bak ya. Şu parmak şıklatmayı bir daha atarsam neyim? Parmak şıklatmayı attım diye oldu böyle şey ya. Hadi lan alırsınız.
Dikkat dikkat!
Bir düşman kaldı.
Daha da kalmadı.
<laughs> Bir düşman kaldı. Aha da kalmadı. <laughs> Süper oğlum karakterler bir de Türkçe arkadaşlar. Şimdi.
Bu oyun tam benlik be.
Şundan bir tane daha alalım. Başka alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Spike nerede?
Aynen böyle.
Hadi bakayım. Oy.
Bakın şimdi. Düşman görüldü.
Hop yukarı.
Yerde kal.
Şimdi.
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ana bu teker teker sıkıyormuş, tamam. Oğlum böyle silah mı olur lan? Teker teker sıkıyor anasını satayım. Ben de taramaya çalışıyorum. Evet. Ee, bakalım abimiz ne yapacak? Abi değilmiş lan.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Son otuz saniye.
Bakalım nereden gelecek adam. Başka oyuncu yok takımda. Abi Spike'ı kursan mı acaba?
Son on saniye.
Abi sen şaka yapıyorsun ya. Şansa bak. Bu arada kendi sesimi duyamıyorum bir arada. Şuradan şöyle. Ben tarayan alacağım.
Spike burada.
Burası. Burası. Dikkat.
Dikkat!
Görüşürüz.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Ana. Doğru silah.
Bu işi. Aynen devam.
Yes. Hadi bakayım, hadi hadi gel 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 bak bak. Zıplamaktan duramıyorum. Şimdi. Oha lan. Ha.
Bomba dostum yolda.
Oha. <laughs> Süper. Bir baktım üç kişi çıktılar lan. Dedim yandık. Bu arada ilk kez oynuyorum gerçekten. Yani yapacak bir şey yok. Alışana kadar. Ve de uzun süredir F P S oyunu oynamamıştım ya, böyle shooter F P S. C S'yi bıraktık ya. Öf. Güzel oldu ama. Kur baba Spike'ı, kur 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 kur.
Yerinde.
Adamsın.
Hazır. Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Bir nokta seçip saldırıyorum. Tamam.
Ateş eden duvarı aldım. Şimdi şuradan Bulldog alalım, nasıl sıkıyor bu? Oy! Bak bak bak. bir, iki, üç.
Koy vermeyin ha.
Hop yukarı. Dikkat. Hadi biraz hareket.
Ana! Ne yaptık lan biz?
Bir düşman kaldı.
Okey. Hayır lan. Buna izin vermiyorum.
Hat-trick.
Oy müthiş. Müthiş vuruştu yalnız o. Evet. Bakalım ne yaparsak. Şuradan alsak bir tane. Bulldog'dan yine alalım. Silahla bunny olmuyor galiba ya.
Bakın şimdi. Düşman görüldü.
Hop yukarı. Dikkat.
Evet.
Sen şaka yapıyorsun ya. Oğlum gerçekten sen çok şaka yapıyorsun ama ya. Böyle oyun bu bunla bu ne ya? Evet, mikrofona bağırdıktan sonra
Görüş sağlıyorum.
hadi göster.
Buldum.
Oo.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yerinde.
Beyni varsa adamın olduğu yerden gelir. Evet.
Üçü tamam.
Gerçekten de adamın olduğu yerden geldi. Tam bir tane.
Düşman görüldü.
Hop yukarı. Dikkat.
Oha. Oha adama bak, shotgun'la neler yaptı lan. O shotgun'a var ya, alır senin neyse. Oha. Karakter ne yapıyor lan? Hadi Spike hadi. Hadi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Hadlerini bilmediler.
Hadlerini bilmemişler arkadaşlar, o yüzdenmiş. Bu arada sesim benim çok geliyor değil mi? Aynen. Evet.
Bu bana lazım. Teşekkür ederim.
İkinci müthiş kare monitörümden bakıyorum.
Videonun süresi kaç dakika olmuş bakıyorum. Neredeyse yirmi dakika. Kardeşim ikinci monitörü seviyoruz. Bu duvarın içinden geçiyor mudur?
Hop yukarı. Cehennem geliyor. Güldük eğlendik. Ölme vakti. Dikkat.
bir, iki. Şov başlasın. Başlamasın, başlamasın, başlamasın. Vazgeçtim. Oha oğlum bu ne yapıyor ya?
Biri gitti.
Kardeşim hile falan ne ara yarattınız? Oyun daha yeni çıktı anasını satayım. C S'nin hilesi bile altı yıl sonra çıktı.
Bir düşman kaldı.
Beyler Spike bendeydi, kusura bakmayın da. O ne lan? Ben şu şeyi sevdim ya. Jetle şey.
Bu yarının son turu.
Şunu. Bu yarının son turu.
Ağzını.
Şimdi, şimdi ne alsam? Vandal neymiş test edelim. Lan. Aa, oto. Güzel, otomatik.
Teşekkür ederim.
Teçhizat lazım.
Hop yukarı.
Beyler bir, iki. Bir tane de şuraya gönderelim. Tam önüme gönderdim, evet.
Acıdı mı?
Abi bana da bırakabilir misiniz lütfen?
Bir düşman kaldı.
Ana! Ha! Son anda gördüm. Vallahi son anda gördüm. Yoksa vururdum gerçekten.
Taraf değiştiriliyor.
Taraf değiştirdik.
Ağızlarına vurduk.
Ağızlarına vurduk aynen. Bakalım kafadan yüz altmış vuruyor. Bu ne lan? Şöyle falso alalım birazcık. Oo, ikili vuruyor lan. Bir şey yaptım, silah ikili vuruyor. Baksanıza. Ha.
Jett, ne yapıyorsun kızım? Gelsene be.
Düşman görüldü.
Anana flash atma challenge.
Birden fazla düşman görüldü.
Anana flash. Sen adama nasıl vurduğumuzu gö- görüyoruz acaba? Çok merak ettim. Allah'ım ya.
Spike yerleştirildi.
Bak şu karakterin ben şu özelliğini seviyorum. Şu bombayı. Toplam beş kere patlıyor anasını satayım. Böyle bir şey olur mu? Aa, asistim var lan. Ya spike kurunca biz kaybediyoruz ki. <laughs> Kesin ya. Şimdi. İlk öncelikle gideceğim, bunu alacağım. Bundan bir tane, bundan da bir tane alacağım. Hadi bakayım. İyi de ben nereden çıkıyordum? Bunlar nereden giriyor lan buraya? Ha, değil mi? Burası mı lan orası? Umarım düşündüğüm şey yoktur şu anda burada. Şuradan direkt inelim. Jett.
Bir düşman kaldı.
Al onu sen. Benimkini daha çözemedim. Ben ulti atamıyorum. <laughs> Ben niye bu oyunda bir şey yapamıyorum? Bir şey soracağım. C S daha kolay galiba. Burası A mı B mi şimdi? Oyunu ilk kez oynarsak böyle olur tabi.
Yukarı. Dikkat.
Düşman görüldü.
Sen ne yaptın ya?
Bir düşman kaldı.
Hayır. Herkes anasını kustu babay sonda. Evet, aynen böyle oldu.
Çanta yolda.
Yakında sağır olacağım. Yakında sağır olacağım anasını satayım. Oyunun sesini fulllemişim.
Bunu da alalım. Sonra içmeye gidiyoruz bak.
Evet. Allah. Grafikler Fortnite gibi, evet. Riot Games işimden geçecek.
Dikkat dikkat.
Hop yukarı.
Lan. Adam low'muş. Hmm. Bana niye sıkıyorsun?
Spike yerleştirildi.
B'de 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 B'de. B'ye koş.
Çaktım.
Evet, B.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan. Lan adamı kutu zannettim. <laughs> Adamı kutu zannettim. <laughs> Adamı kutu zannettim lan. <laughs>
Spike'ları iptal.
Savunucular kazandı.
Yes be.
Devam.
İlk zaferimi söke söke aldık. İlk zaferi söke söke maşallah. Nazar değmesin inşallah arkadaşlar. Puh. Evet. Hayır hayır, bu ilerlemeleri göstermesek de olur yani. Evet. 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 Evet tamam. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bu arada oyun tamı tamına otuz Nisan'da açık beta'ya kavuşacak. Haziran'da da oyunun tamamı beta'dan çıkacak. Yani beta olmayacak. Oyun tam olacak. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bu arada e, bu kapalı beta'yı almak için ne yapmanız gerektiğini aşağıda Riot Games'in sitesi var. Oradan bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.